Yedi Karga Masalı. Çok eski zamanlardan birinde yedi oğlunu ve bir kızını tek başına büyüten yoksul bir anne varmış. Zavallı kadın 8 çocukla çok zor yaşarmış. Tarlada bahçede sebze meyve mi yetiştirsin, yoksa çocuklarına yemek mi pişirsin bilemezmiş. Ev işlerinden çok anlayan kızı ona yardım edermiş ama yedi oğlan o kadar yaramazmış ki kadın çoğu kez dayanamaz, evlatlarını azarlar, onlara bağırırmış. Yine bir gün anne mutfakta çocuklara yemek hazırlarken yedi oğlan bahçede oynadıkları oyundan bıkıp fırtına gibi mutfağa dalmışlar, kirli elleriyle tencereleri, kapları açıp "Karnımız aç, bize yemek ver" diye bağırışmışlar. Anneleri de "Hay çocuk olacağınıza karga olaydınız, beni de rahat bırakaydınız" diye onları paylamış. Ama birden yedi oğlan kapkara birer kargaya dönüşüp gak gak diye bağırarak pencereden uçup gidivermişler. Evlatlarını kaybeden anne üzüntüden perişan olmuş. Kız kardeşse kardeşlerini aramaya karar vermiş. "Merak etme anneciğim, onları bulacağım. Dünya büyük ama mutlaka sonunda biri bana yardım eder" demiş. Dediği gibi yapmış. Bir gün yola çıkmış. Yolu bir ormana düşmüş. Ağaçların çok sık olduğu bir yerde, gümüş gibi parıltılı akan bir dere kıyısında bir kulübe görmüş. Kulübenin önündeki taburede bir kadın oturuyormuş. Gümüş gibi saçları, gümüş renginde elbisesi varmış. Kız kadının yanına yaklaştığında yüzünde gümüş damlaları gibi gözyaşları olduğunu fark etmiş. "Teyzeciğim, neden ağlıyorsun?" diye sormuş. Kadın, "Biraz sonra kocam eve gelecek. Yemek daha hazır değil ama asıl sorun söküklerini dikmem gereken bir ceket var. Onu da henüz bitiremedim" demiş. Kız, "İstersen sana yardım edebilirim. Ben çok iyi dikiş dikerim. Sen de bu arada yemekleri hazırlarsın" demiş. Dediği gibi de yapmışlar. Kız gümüş renkli ceketin söküklerini dikmiş, kadın da yemekleri hazırlamış. Biraz sonra kadının kocası eve gelmiş. O da gümüş rengi giysiler içindeymiş. "Biz," demiş adam, "Ay dedenin yardımcılarıyız. Sen bize yardım ettin, biz de sana yardım etmek isteriz."
Kız ailesinin başına gelenleri anlatmış. Karı koca dünyada olup biten her şeyi gören Ay Dede'ye sormuş. Kızın kardeşlerinin nerede olduğunu öğrenmişler. Kardeşlerin Yakut Dağı'ndalar ama Yakut Dağı çok yüksek bir dağdır. İstersen seni oraya götürebiliriz. Dedikleri gibi yapmışlar. Yakut Dağı büyücülerin yaşadığı bir dağmış. Gerçekten de kargaya dönüşen kardeşler bu dağda bir büyücünün şatosunda yaşıyorlarmış. Kız büyücüye kardeşlerini almaya geldiğini söylemiş. Büyücü ona şöyle demiş. Sevgi en kötü büyüleri bile ortadan kaldırabilir. Bakalım kardeşlerini ne kadar seviyorsun. Onlar için nelere katlanabilirsin? Eğer 7 yıl hiç konuşmazsan büyü bozulur. Ama bir tek kelime bile söylersen kardeşlerin bir daha asla insan olamaz. Zavallı kız o günden sonra bir tek kelime bile konuşmamış. Evine döndükten sonra annesine de olanları anlatamamış. Sessiz, sakin bir hayat sürmeye başlamış. Çünkü artık hayattaki tek amacı kardeşlerini kurtarmakmış. Ama kader yine farklı bir yol çizmiş. 6 yıl sonra bir gün ormanda böğürtlen toplarken karşısına bir prens çıkıvermiş. Prens bu çok garip, ağzından tek bir kelime bile çıkmayan ama dünya güzeli kıza aşık olmuş. Ona evlenme teklif etmiş. Kız başını sallayarak prensin teklifini kabul etmiş. Yüzündeki gülümseme güneşin parıltısından bile güzelmiş. 7 gün 7 gece süren bir düğünle evlenmişler. 9 ay 10 gün sonra da bir çocukları olmuş. Bütün ülke prensin çocuğu oldu diye seviniyormuş. Ama prensin annesi hiç sevmediği, oğlunu elinden aldı diye kıskandığı kızdan kurtulmak için planlar yapıyormuş. O aslında gelininin bir büyücü olduğu, küçük bebeğini zehirlemek istediği yalanını ortaya atmış. Ülkenin ileri gelenleri kıza kendini savunması için 7 gün zaman tanımışlar. Eğer konuşup kendini savunmazsa kız cezalandırılacakmış. Ama kız kargaya dönüşen kardeşlerini kurtarmak için gerekirse ölümü bile göze almaya kararlıymış. Yani konuşmamış. 7 günlük süre tamamlandığında kırbaçlamak için kızı şehrin büyük meydanına götürmüşler. Bu sırada ansızın ortaya 7 karga çıkıvermiş. Meydanın üstünde uçan kargalar birden 7 delikanlıya dönüşmüşler. Çünkü kızın 7 yıllık suskunluk süresi işte tam o sırada dolmuş.
Kızsa 7 yıllık suskunluğun acısını prensle 7 gün neredeyse hiç susmadan konuşarak çıkarmış. Çünkü sevgili prensine anlatacak o kadar çok şey varmış ki. O günden sonra kız ve kardeşleri annelerini de yanlarına alarak sarayda mutlu ve uzun bir hayat sürmüşler.